Hi guys.
Laurent, welcome.
Hi.
Great to see you here in
Laurent merhaba.
Thank you.
Turkey.
Seni Türkiye'de görmek güzel.
First of all, I want to talk about the power unit subject.
İlk olarak güç ünitesinden bahsetmek istiyorum.
Carlos will take a grid penalty here for the weekend, and Charles did it for Sochi as well.
Carlos bir grid cezası alacak burada bu hafta sonu. Ve Charles da bunu Sochi'de yapmıştı.
How much do a difference do they bring, the upgraded components?
Bu yeni güncellenmiş parçalar nasıl bir değişiklik getiriyor?
Well, the first target for us for this new hybrid system is in view of next year.
Bu yeni hibrit sistemde ilk amacımız önümüzdeki yıla hazırlanmak.
That's the main reason why we have been pushing very hard to bring it as early as possible, is to confirm the direction of development that we have on the hybrid side for next year.
Bu yüzden olabildiğince erken getirmek istiyoruz.
So that's the first target.
Gelişim yolunda doğru yolda olduğumuzu görmek istiyoruz ve ilk amacımız buydu.
And we think it's the right investment to do this year, even if it's coming with a sporting penalties.
Bunun doğru bir yatırım olduğunu düşünüyoruz.
What we have seen with Charles in Sochi is that it worked as expected.
Sportif olarak ceza da almış olsak. Charles'ın Sochi'de yaptığıyla birlikte
So there is no magic, it's not a silver bullet, but it's a small step in the right directions, not a game changer.
doğru noktaya doğru adım attığımızı gördük. Doğru şekilde çalıştığını gördük.
We knew that.
Bu oyunu tamamen değiştirmese de ve mutluyuz.
We are happy it worked in a fairly transparent way for Charles. So we didn't disturb his race weekend too much.
Charles için çok şeffaf bir şekilde çalıştı bu.
It was reliable and smooth running.
Onu çok fazla etkilemedi.
And therefore, we have decided to press on and to do it with Carlos as well for this weekend.
Dayanıklıydı. Ve bunu bu hafta sonu Carlos'la da yapmaya karar verdik.
And we will see it's more data for us. Obviously, it's important sporting penalties for him this weekend, but you never know what the conditions are going to be.
Bu bizim için önemli bir veri olacak. Tabii ki sportif ceza ciddi ama şartların nasıl olacağını bilemezsiniz ve geçtiğimiz yarışı gördünüz Sochi'de.
And you have seen last race in Sochi, everything was still on, the few laps to go. So it's just for us, the big picture is that it's an important investment for next year.
Birkaç tur kalana kadar her şey hala mümkündü. Büyük resme bakmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki yıl için bu önemli bir yatırım.
We all know that you've been working on your 2022 car.
Şunu biliyoruz, 2022 otomobili üzerinde çalışıyorsunuz.
How hard was it to divide this season's work and the next season?
Bu sezonun çalışmasını ve önümüzdeki sezonun çalışmasını ayırmak nasıl mümkün oldu?
You know, I think it was pretty clear from early on this season that the priority for us was next year.
İlk başlardan itibaren çok belliydi ki bizim hedefimiz bu sezondan çok önümüzdeki sezondu.
We are obviously we are in a context of nearly frozen regulations with our 2020 car.
Tabii ki kurallar neredeyse donmuş durumda 2022 otomobili olmadan.
We knew the 2020 car was not at the level of performance we needed, so we had limited scope to turn things around.
Otomobilimiz istediğimiz seviyede değildi ve çok kısa bir alanımız var, dar bir alanımız vardı sezon tersine çevirmek için.
We have tried to turn things around as much as we could and have progressed, or shown some progress compared to last year, but all of that certainly pushed us to switch our effort to 2022 very early in the season, because this is where for us the next step of progression needs to be.
Bir miktar gelişme kaydettik geçtiğimiz yıla göre ama tüm bunlar bizi tabii ki eforumuzu 2022'ye çevirmeye itti. Çok sezonun erken bir bölümünde. Çünkü bu tabii ki gelişimin bir sonraki adımı olmak zorunda.
My last question is for Turkish Tifosi. There are lots of Ferrari fans in here.
Türk tifoziye bir mesajınız olacak mı?
What would you like to say to them?
Well, it's great to be back here in Turkey.
Çok fazla Türk Ferrari taraftarı var burada.
It was a good surprise last year, a good last-minute surprise last year in the middle of all the difficulties of being in a world that has to deal with the COVID-19 pandemic.
Tekrar Türkiye'de olmak harika. İyi bir sürpriz oldu bizim için. Geçtiğimiz yıl son dakika sürpriziydi.
It was fantastic to come back here and to be on such a great layout.
Tüm dünya Covid-19 pandemisiyle uğraşırken buraya geri dönmek harikaydı.
And maybe we were not expecting to come back straight away.
Çok güzel bir pist burası.
So it's fantastic to be able to do that here.
Hemen tekrar geri dönmeyi de beklemiyorduk belki ve tekrar buraya gelmek yine harika.
I think the drivers generally enjoy the track.
Bence pilotlar bu pisti seviyorlar.
It's a great mix of corners, and it's a fantastic atmosphere as well.
Çok farklı virajlar var. Harika bir atmosfer var.
So maybe with more fans in the future.
Belki gelecekte daha fazla taraftar da bu yarışı izler.
Thank you so much. Have a great weekend.
Thank you.
Çok teşekkürler.